Sosyal medya bufalo timsah karışımı bu hayvanı konuşuyor. Tayland'ın uzak bir köyünde bulunan bufalo timsah karışımı yaratık çevresindekileri şaşkına uğrattı. Görüntülerin sosyal medyada yer almasının ardından bu kare dünya çapında yankı uyandırdı. Söz konusu karedeki hayvanın sahte olduğunu belirtenlerin sayısı da az değil. Bir bufalodan doğmasına rağmen timsahı andıran bir görüntüye sahip olan hayvan sosyal medyada büyük yankı uyandırdı. Bazı kullanıcıların sahte olduğunu iddia ettiği görüntüler Tayland'ın bir köyünde çekildi. İddiaya göre yavru daha önce sağlıklı yavrular doğuran köydeki bir bufalodan dünyaya geldi. Yerel medyada yer alan haberlere göre Tayland'ın Haitrak bölgesindeki bir köyünde bulunan bu hayvan doğduktan kısa bir süre sonra öldü.